Ekin dererdin, buğday, mısır sulardın, dererdin, çift sürerdin. Yaprak, odun, her şey eskiden iş çok.
Bıktım o hayata. Ben 14 yaşında gittim İstanbul'a. Ben 70 yaşındayım. Bu hayata bıktım. Şehir hayatına bıktım yani. Geliyorum burada kafamı dinliyorum. Reçberlik yapardık. Okulumuz yoktu, yolumuz yoktu, suyumuz yoktu. Fakat huzur çoktu. Şimdi huzur yok. Para çok, huzur yok.
Eskiden biliyorsun ki köyümüz kalabalıktı eskiden, köy kalabalıktı. İstediğimiz mesela her tarafa gider, her iş yapardık. Yani bütün işlerimizi yapardık. Fakat bu birkaç seneden beri çok şey değişti yani. Çok şey değişti. Yani çalışma gücü yok. Ama rahatlık dersen yok. Mesela eskiden yoksulluk vardı eskiden biliyor musun? Eskiden şimdi Allah'a hamdolsun her şey bol.
Eskiden köyümüz 80 hane idi. O zaman köyümüzde şey yoktu. Muhtarlık yapılırdı. Muhtarlık bohçası vardı. Parayla yapar. Köy verirdi parasını. Hocanın parasını köy verirdi. Para karşı mesela diyelim ki atıyorum 10 kilo buğday. Hocaya da ona da hep bunlar böyle yapılırdı. Hatta ki şey gelene kadar.
Eskiden çift koşardık, harman çıkarırdık, ekin ekerdik, ot yolardık, buğday yolardık, zebze yapardık. Köy 60-70 haneydi. Ama şimdi mesela hepsi gitti, kimse kalmadı. Yani burada şimdi 10-15 hane kaldı.
Eskiden köyde kalabalıktı köyümüz. 70-80 hane olarak vardı. 60 tane talebemiz vardı. 4 tane öğretmenimiz vardı. Köyde reçberlikle uğraşırdık. Arpay, buğday, mısır, fasulye hep bunlarla uğraşırdık. Bunlarla geçimimizi sağlardık.
Kara sabanla çalışırdık, kullanırdık, ekerdik bunları. Bizim burada motorla alet yoktu. Şimdi oldu. Şimdi ise de sular çekildi kuraklık nedeniyle. Köylüler hepsi gurbete göç etti. Yazında geliyorlar, emekli olanlar burada evlerini yapmışlar. İşte 4-5 ay oturuyorlar, çıkıp gidiyorlar. Kimi Elazığ'a, kimi İstanbul'a. Böylelikle hayat geçti.
Cemcemlerdik bu dağın başında. Makineyle harman çıkarttık. Şimdi öyle şeyler yoktu. Öküzlerle çüt koşardılar. Sonra atla koştular. Şimdi daha ne at var, ne öküz var. Kazmayla biraz sebze yaptısalar yapıyorlar, yapmadısalar. Herkes gitmiş dağın malının üstünde ev yapmış. İşte burada 3-4 ev kalmışıq.
Yavrum ne işte biz kalabalık bir aileydik. Çok hoş da güzel, güzel bir aileydik. İşte ondan sonra bir yana çocuklar hayvanları götürürdü. Burada ağarımız çoktu. Süt, yoğurt boldu, peynir boldu, çökelik boldu. Ondan sonra işte çocuklar herkes kendisi bir tarafa gittiler gurbete. Ondan burada çok kalabalık bir köydü. Çok herkes birbirine iş yapardılar. Yaprağına giderdiler, birbirinin odununa giderdiler. Buğdasını bir yolardılar. Şimdi kimse kalmamış. Herkes şehre, şehre, şehre. Biz kaç kardeşlik varsa kaç kardeşlik, hiç kimse burada yoktu. Bir bayram yeğenim vardı, bazen işte geliyor. Abimle bir ileride işte geldik, yeğenlerle birkaç gün kaldılar. Ha bizim çocuklarımız sağ oluyor, hiç kimse burada yok. Kaç taneler.
Eskiden evet köyümüz çok kalabalıktı. Eskiden dedem eğer bunları benim bu zepseyi ektiğimi görse herhalde beni mahkemeye verirdi. Çünkü buraya zepse dikmezlerdi.
Eskinin usullarına bakarsan köyden Karaoğlan'a kadar 4 sefer 5 sefer hayvanlarla yük taşırdık. Buğday taşırdık, ot taşırdık, mısır taşırdık, fasulye, her şey bol. Ama şimdi hiçbir şey yok. Eskiden bir tane hayvan oldu mu dedin ya cağdan tut getir bir tane kes. Ama şimdi oldu mu bulamıyorsun. Gidiyorsun çanakçıya yavralıyorsun ki çanakçıdan bir tane hayvan alalım.
Eski anılarımız daha iyiydi bu şimdiden. Mesela bir yere gittiğimiz zaman yani çalışma gücü çoktu, güzeldi. Herkes, gençler çoktu. Mesela yani bir tarlaya bir gideriz bir ekin biçmeye. Tarla ağzına kadar insan dolu. İnsan dolu. O ekin köye geldiği zaman herkes toplandı gider. O komşunun işini bitirir gelir, bu sefer öbürü komşuya gider. Öbürü komşuya gider böyle. Bu o eski, eski durumlar unutulmaz. Asla unutulmaz. Geçmiş zamanlar unutulmaz hiç. Eski yaşlı insanlarımız vardı mesela. Biz yetişeli ki çok mesela yaşlı insanlarımız gittiler ki onlar bir şey olsa mesela bir yanlış isten, oğlum bu iş, o iş yanlış, o öyle değil böyle. Yol gösterirdiler yani bize. Bilmeyen insanlar.
Anılarım benim burada. Ben av hastasıyım, av. Av hastasıyım. Ben ava çok giderdim. Çok gezerdim. Yaz ve kış. Öyle bir tutkum vardır benim. En şeyim odur yani. Merakım.
Bir av anınızı anlatın bize o zaman.
Av anımı nasıl anlatayım ki? Merak olarak çok meraklıydım. 70, 78, 79, 78, 79'larda 5800 lira tüfeğe para verdim. Bir daire parası. Şöyle biliyor musun? O merak vardı ama benim hayalim de İstanbul. Benim değil de birçoğunun İstanbul hayali yoktu. Geçim köyde yapardık biz yani. Geçimimiz iyiydi. Fakat zaman geçtikçe nüfus kalabalıklaştı, kalabalık olunca buradaki geçim sıkıntıları farklı boyuta ulaştı. Burada anladık ki bu geçim zorlaşır. Yani yıllar geçtikçe insanlar kalabalıklaşacak. Geçimi zorlaşacak. Ondan sonra herkes gurbet hayatına dönüş yaptı. Orada yuva kurmaya başladı. Ben de dahil tabii. Elhamdülillah ben de şimdi geliyorum. Ben İstanbul'dayım. İyi kötü başımızı sokacak evimiz de var.
Kalabalık aile, şey, kalabalık birbirine iş yapardılar. Onlar hiç aklımızdan genç zamanında ya. Yaprağı bir derdik, gün nasıl geçir, nasıl olmuş. Ay hiç bir şey yapma ama şimdi ise aha buram ağrıyor, aha şuram ağrıyor, hasta. Hem midem ağrıdı, hem başım ağrıdı. Derken öyle işte. Zamanımız geçiyor.
Hangisini anlatayım ki? Hatıra bende şimdi dersen çuval dolusu hatıra var ama neyini anlatayım?
Bir tanesini anlatırsanız.
Yoksulluktan anlatayım.
Ben 57'de evlendim. Sene 57. 13 yaşındaydım evlendiğimde. Bir sene bizim hanımın peşine düştüm. Bir senede zor açıya 13 yaşında, o da 14 yaşında o, 13 yaşında ben. Öyle evlendik. Vermediler zor açıya, zorla morla işte evlendik. Evlendik, eve geldi götürdük, yoksulluk haddinden fazla. Bir şey yok evde. En önemli 70 gün kaldım. 70 gün sonra mecbur gurbete gideceğim. 775 lira babamın borcu var. 330 lira ben evlendim başlık borcu var. Ev yaptırdık, o borç var. Mecbur çektim İstanbul'a. Gittim, akşam İstanbul'a gittim. Saat 6'da Beyoğlu'nda fırında işbaşı başladım. Beyoğlu'nda. Küfeyle ekmek taşıyor fırınlardan bakkallara, lokantalara. 30 lira aylık. Ulan bu 30 lira bu aylıkla bu borç bitmez. Ben fırından çıktım. Fırından çıktım. Geldim küçük pazara. Neye iş yapam? Bir şey yok. Velhasılı bir yerde bir pres işi buldum. Ona çalışmaya başladım. Orada da 15 lira haftalık. Haftalık 15 lira. Tuttum Galata Köprüsü'nde çekirdek satmaya başladım. Tonu 25 kuruş. Çay bardağı tonu, bardağa doldurursun 25 kuruş tonu. 5'ten 9'a kadar. 9'da paydos ediydim, geliydim, çiğ köfte yoğuruyordum. Tekrar Asmalı Mescid'e, meyhananın önüne çiğ köfte satmaya. Garsonlar bırakmıyor. Orada bir garson ayarladık, bulduk bir arkadaş. Masanın üzerine koyuyorum çiğ köfteyi. Orada ben oturayım, boş tabak toplayayım, yardım edeyim onlara. Benim çiğ köfte satılıyor. O zamanki parayla 37 lira, 38 lira alıyordum bir akşam. Haftalığım 15 lira. 27-28 lira çekirdekten alıyordum. Geliydim, büyükler soruydu bana, neredesin? Dedim sinemadayım. Bir gün Allah tasatını affeylesin, Abo Çalışkan.
Dedi ki ulan dedi bana bak dedi. Sinema sinema lan dedi. Bu sinema nereden sinemasındasın dedi filan. Dedim ki babamca sinemadaydım. Dedi ki evde dedi ailen annem var dedi. Onlara bakmıyorsun her gün sinema. Dedim o zaman beni öğrenmek istersen 7.30-8'de Galata Köprüsü'ne gel. O zaman da Galata Köprüsü'ne davet etmek bozuk. Kelime Türkçesi. Körpaltı diye bir dava vardı. He, bu Ece FETÖ'sünde bir tane komşu var. Ona diyor ki ya bu böyle böyle diyor. Bir gidek bakak. Hele orada ne diyor? Geyle ki sepet kolumda tonu 25, tonu 25, tonu 25, tonu 25 bar bar bağırım. Leblebi, çekirdek neyse fındık fıstık. Ama para iyi belediye bırakmıyor. Yakalayırlar, sepete alıyorlar. Fındık olursa ceplerine, fındık olmasa doğru denize. Hayat böyle geldi geçti.